Benim adım Hicran Öztürk. Yüzde seksen raporum var. Adresim kayıtlı olduğum bir yer olmadığı için özürlü maaşımı alamıyorum. Kızlarım beni öldü biliyorlar ve sekiz senedir kızlarımı göremiyorum. Ve hani aile kardeşlerimle görüşmüyorum. Hani dışarıda yatıyorum.
Şöyle bakar mısınız? Sinekler bu kadını yemek üzere. Ee, kesinlikle yardıma ihtiyacı var. Yattığı yer burası. Yazkış burada yatıyor. Şuraya bakar mısınız? Bakın. Bakın bu kadının hali bu.
Ayaklarımda çok kötü bir durumda olduğunu gösterebilir miyim size? Hani
Peki ne var orada arkadaşım? Ayağınızda ne var?
platin var, yürüyemiyorum yani.
Platin var, yürüyemiyorsun. Platin dışarıya çıkmış.
Altıma bez bağlıyorum, altıma bez bağlıyorum.
Evet.
Altıma bez bağlıyorum yani.
Altınıza bez bağlıyorsunuz. Ve şöyle baktığımızda hemen karşımızda e, acil servis, Yeşilyurt Devlet Hastanesi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi acil servis. Bu hanımefendi acil servisin karşısında bu şekilde yatıyor.